Ali Efendimiz bir gün yürürken kendisini kabirlerin olduğu bir yerde buldu ve kabir ehline hitap ederek şöyle seslendi. Selam olsun size ey yalnızlık yurdunun ve ıssız yerlerin ehli. Bir ölü cevap verir ve der ki, size de selam olsun ey müminlerin emiri. Ali Efendimiz devam eder ve der ki, siz bizi geçtiniz, biz ise size tabiiz. Biz de yakında size yetişeceğiz. Allah'ım sen bize ve onlara mağfiret eyle. Bizim ve onların hatalarını bağışla. Ne mutlu ahiretini hatırlayana ve hesap günü için çalışana, ihtiyacı kadarına kanaat edene ve Allah'tan razı olana. Ali Efendimiz ölüye sorar, der ki, önce siz mi halinizden haber verirsiniz yoksa biz mi? Ölü der ki, siz haber verin ey müminlerin emiri. İmam Ali radıyallahu anh der ki, ey kabir ehli, eğer hanımlarınızı soruyorsanız onlar sizden sonra evlendiler. Mallarınızı soruyorsanız onlar da mirasçılar arasında bölüşüldü. Sormak istediğiniz sizden sonra kalan çocuklarınız ise onlar da yetimler arasına katıldılar. Hiç yıkılmayacakmış gibi inşa ettiğiniz, yaptırdığınız binalara gelince oralarda da sizin düşmanlarınız oturuyorlar. İşte bizdeki haberler bunlardan ibarettir. Şimdi siz halinizden haber verin. Bir kabirden şöyle bir ses geldi. Kefenler çürüdü, saçlar darmadağın oldu, kabirler daraldı, deriler paramparça dağıldı, göz bebekleri yanaklardan aşağı sarktı, burunlardan kan ve irin akmaya başladı, haşaratlar bedenleri yemeye başladı. Önceden ne göndermiş isek burada onu bulduk. Geride bıraktıklarımızdan da zarara uğradık. Doğrusu bizler işlediğimiz ameller açısından hak ettiğimiz azabı çekmekteyiz. İşte kabir ehlinden azabı hak edenlerin hali budur.